Bu mavi kapı karşıdan o şeyden geliyor. Ahırın girişi. Sonra bu mavi kapıdan eve doğru girebiliyoruz. Yan komşuyla sınırlarımız bu. Burada bir alan var. Güzel küçük bir alan. Sonra böyle eve doğru gidiyoruz. Ve önündeki manzara çok güzel tabii. Bahçesi dehşet güzel. Ve buradan benim sevdiğim çam ağacına ve granitli alana giriyoruz. Burada enfes bir manzara ve enfes bir alan var. Bu alanı çok iyi değerlendirmemiz lazım.